Aziz yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Pierre Aziz'e hain bir tuzak hazırlarken son anda Aziz kendisini o tuzaktan kurtarmaya başarır. Yeni bölümde Aziz Kenan'a çok öfkelenir, Efnan'ı kaçırmanın bedelini çok ağır bir şekilde ödetecektir. Aziz Efnan'ı kurtarmak için elinden gelenini yapacaktır ve Efnan'ı ne olursa olsun Kenan'ın elinden kurtarır. Kenan'ın Efnan'a böyle bir kötülük yaptığını anlamaya çalışan Aziz Kenan'la çok büyük sorunlar yaşar. Fakat Efnan öğrendiği sırdan sonra Aziz ve Kenan'ın kardeş olduğunu söyler ve böylece dizide işler iyice karışır. Aziz Pierre'in ne yapmaya çalıştığını öğrenir. İki kardeşi düşman edeceğini anlayan Aziz Pierre'e çok öfkelenir. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.